Merhabalar. Bir önceki videomuzda bu meyvenin tok karnına yenmesinden dolayı karaciğer yağlanması sebebiyet verdiğini söylemiştik. Bunun da önlenmesi de tedavisinde bir sıra zaten meyve tüketimi bırakmak, ikincisi de glutatyon. Şimdi glutatyon, glutatyon, ben şu espri diyorum. De la glutatyon. <laughs> Öyle bir esprili şeyim var benim. Glutatyon bizim orkestra şefimiz. Yani şöyle düşünün, bir hepimizin, bütün herkesin vücudunda 12 kişilik bir orkestra olduğunu düşünün. Hayal edin. Ve o orkestranın şefi o orkestrayı düzgün yönetmezse, idare etmezse, hangi müzik çalgısının ne zaman hangi notayı çalacağını organize etmezse vücutta bir karmaşa ortaya çıkıyor. Bir sürü hastalıklar ortaya çıkıyor. Özellikle otoimmün hastalıklar. Yani romatizmalar, ankilozan spondilit gibi, romatoid artrit gibi, Hashimoto gibi, işte eklem hastalığı, kas hastalıkları, Alzheimer, demans gibi hastalıklar ortaya çıkıyor. O yüzden glutatyon bizim için çok önemli ve çok değerli. Glutatyon seviyenizi düzgün beslenerek de arttırabilirsiniz ya da en güzeli bize gelirsiniz. Biz de size glutatyon takviyesi yaparız. Glutatyon seviyenizi arttırırız. Sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşçakalın.